Çay var içersen, bahar var seversen. Amcalarım oturmuşlar. Belki de bir çay olsa da içsek diyorlardır. Ee, bahar kızları götürmesek mi? Soğumadan gidelim. Selamun aleyküm bey amcalarım.
Selam, hoş geldiniz hanımefendi.
Hoş bulduk. Çay getirdim.
Hoş geldiniz, safa geldiniz.
Hoş bulduk. Çay içer misin amcam? Buyurun, buyur amcacığım. Buyur amca. Ay ben de böyle oturayım mı?
Otur otur.
Selamun aleyküm amca.
Aleykümselam.
Nasılsın?
İyiyim. Siz nasılsınız? İyi misiniz?
Ben de iyiyim. Adınız ne?
Allah, Mehmet.
Kaç tane şeker attın?
Üç.
Bir saattir karıştırıyorsun.
Karıştırıyorum.
Ancak erir değil mi? <laughs>
Anca.
Köyde ne var ne yok şimdi kesin bütün ha haberler sizdedir.
İyilik, iyilik, iyilik. İyi, iyi. Köyümüz iyi. Her şey iyi.
Amca senin adın ne?
Hasan Akkuş.
Hasan amca köyde ne var ne yok yahu?
İyi ya, bak gördüğün yer şenlik. Şükür. Allah.
Para var mı köyde?
Var tabii, hepsi tekmil.
Tekmil mi? O ne demek?
Tabii. <laughs> Hepsi var demek yani.
O ne demek Hasan amca?
Üzüm de var, incir de var, zeytini de var.
Zeytin de var. Yok yok.
Ha, yok yok.
Her şey var. Sende ne var?
Ben de bir zeytin de var, bahçe de var. Var.
Zeytin ağası mısın?
Değil de o kadarlık yok.
Köylüye soralım. Amca nasılsın?
İyiyim amcam. Sizler nasılsınız?
Ellerinden öperim. Teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Çok zeytini var mı Hasan amcanın?
Ben misafirim burada.
O bilmez bana.
Havadisi ka- kahveciden almak lazım.
Aynen öyle. O biraz saklıyor kendini de ondan.
Niye saklıyor?
Saklıyor, aç kendini gizliyor.
Niye? Başkaları para ister diye mi? Nazar değer diye mi Hasan amca?
<laughs>
Ha? Ya eskiler hep böyledir. Olanı saklamayı severler. İşte malım var demezler. Gençler de malı, malıyla övünür.
Yok, şükür şükür malım yok dedim mi Allah var o kadar.
Doğru.
Malımız var.
Ama çok övünmeyi sevmezsiniz.
Zeytinimiz de var. Fazla işimiz yok yani. Tamam.
Gençler hava atmayı seviyor, eskiler saklamayı seviyor.
Tabii. Tabii tabii.
Neden?
Şimdi günler açık.
Bu tarlalar babandan mı kaldı?
Kendim aldım hep.
Babanın değil de insanın kendi aldığı çok kıymetli oluyor değil mi?
Tabii. Tabii kıymetli olmam canım.
Sende cimrilik var değil mi? Cimrisin. Hani var yemez diyorlar ya.
Çok o. Ya, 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 o kadar varimeziz değiliz de. Yalnız çok çalıştık, çok çalıştık, aldık yani.
Ay Hasan amcam ya.
Hiç çalışmadı, hep avı gitti.
Nereye gitti?
Avı gitti.
Avcılığa.
Ne diyorlar orada? Bir köpek, bir tüfek, durmadan avı gider bu. Avcı Hasan'ım bu. He.
Aa, av yasak ama.
<laughs> Gizliyor kendisini, gizliyor.
Av yasak ama.
Her şeysi çok onun maşallah.
Av şimdi yasak.
Hindi yasak.
Eskiden ne yapardın Hasan amca?
Eskidi keklik avında giderdik. Tavşan avında giderdik.
Kekliği düz ovada avlarlar.
Ha, ne yapayım?
Şıkıdık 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 oynarlar.
Mundar, av, mundar avında giderdik.
Ee, ee.
Hepsini giderdik yani. Versem kalem.
Avcılarla ilgili hep genelde atar tutar derler.
Kardeşim bunlar gittiği yerde Dağdı beldi gezer bu adamlar.
O ne demek yahu?
Bayağı bildim şu dağı gidiyor.
Devam gidelim de.
E, domuz avına gider bunlar, keklik avına gider, tavşan avına gider, bıldırcın avına gider.
Tavşan, keklik.
Orada gördüklerinden atala sıkılala, helboksu sepetleri boştur.
Boştur.
Niye?
Sepetlerinde bir şey yoktur. Bir köpek bir tüfek bundan işi.
Niye vurup vurup geliyorlar? Havaya vuruyorlar.
Vurup vurup geliyorlar. Yok havaya yok.
Nereye?
Güzel atıyorlar.
Ee nerede?
Bu attığını hiç kaçtırmaz. Yalnız şimdi kör oldu da ondan bir şey yapamıyor. <laughs> Açık körlük var.
Aa! <laughs>
Nefes de alamıyor.
Nefes alıyor.
Peki Hasan amca bıldırcınları, keklikleri ne yaptın?
E, ne?
Kavurdu kavurdu yedi kızım. <laughs>
<laughs>
Şimdi bunlar kekliği vurdu mu en büyük kuşu vurduk diye atala savururlar. Çantadaki el, el boksu keklik yok. Küçücük bir tane bortak. <laughs> Sarı kuş. Ondan sonra bakala domuz vurduk diye köpeği vurmuşlardı. <laughs> Av ettikleri köpeği. Ya da köpeği domuz vurmuştu. Tavşan vurula çakal vurduk diye. Çakal vurula tilki vurduk diye.
Eyvah eyvah.
Bundan işi bu.
Sen böyle Hasan'a, Hasan amca sen bu kadar attın mı?
Avcı. Atıp savuruyor.
Atmadım ama attık.
Attı attı attı.
<laughs> Gerçekten mi ya?
<laughs> Attık.
<laughs> Ay Hasan amcam ya.
Atmadık ya attık.
Ne güzel dedi.
Tabii.
Doğruyu söylüyor adam, atmış yani, yalanı yok <laughs> değil mi?
Evet, yalan yok. Yalan değil.
Az mı attın, çok mu attın Hasan amca?
E şimdi topluma geldiğin zaman biraz havlandırsın.
Çok attın.
Çok atarsın.
Eve gidince hanıma?
Eğer baktın gördün mesela sıkıntı geldi mi kesersin sesini.
He, peki eve gidince hanıma ona da attın mı?
Aa, ha, hanım hava çok olur.
Ne, ne yaparsın mesela? Ne diyordun?
<laughs> Dağda böyle yaptık, şöyle yaptın. Hava çok.
Ne diyordun? O sana ne diyordu?
Ne diyecek?
Dayak dayak.
O geherleri ama biz geher, geher dinlemiyoruz.
O ne demek?
E, o geherleniyor, ben av gidiyorsun her gün durmadan diye.
Ha, kızıyordu sana.
Ben durmuyorum, gidiyoruz. Tabii hele.
Yani izin veriyordu ava gitmene ha?
Tabii gidiyoruz.
Veriyordu veriyordu.
Zamanında attınız, tuttunuz.
Tabii.
Şimdi artık köyün yaşlı heyet grubusunuz.
O. Tabii şimdi böyle yok garip şimdi.
Aynen, daha bu saatten sonra. Ha, tabii aynen.
Saat, aa, saat se- yaş seksen.
Aynen Hasan amca.
Tabii.
Maşallah. Allah uzun ömürler versin Hasan amcam.
Amin.
Bütün tarlaları orada yedin geldin.
Yok.
Para yemezdik.
Sende para yiyecek göz yok zaten Hasan amca.
<laughs> Ya ya yerim ben.
Hiç o göz var mı sende?
Ben çok yerim paraya, çok.
Nerede yersin parayı?
O sen bana bakma.
Nerede yersin parayı Hasan amca?
Ha?
Hayır, yememişsin işte, o yüzden malın var.
Para fazla çoluk çocuğla yedik yani.
Senin elin titrer Hasan amca, sen yiyemezsin.
Aa, ya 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 titremez benim. Hiçbir zaman el titremez.
Ne?
Dağda Akmescit'te dört yüz dönüm yer yedi o.
Neden?
Ne diyorlar buraya Germenci'ye göçmek için dört yüz dönüm toprak satıp geldi bunlar. Ha, sen onun sakladığına bakma.
Aa!
Tire ilçesine bağlı Gariksi köyünden geldiler bunlar.
Ha, ay bu adam toprağını satıp geldi.
Şimdi Akmescit. He. Benim amcam o.
Öyle mi?
<laughs> Evet.
Sen, senin adın ne abi?
<laughs> Yılmaz.
Yılmaz abi, peki havadisleri senden alalım.
Evet buyurun.
Toprakları orada satıp buradan mı gelip aldı?
Tabii buradan aldılar.
Neden?
Ha boşunu değil. E orada geçim o zaman dar olduğundan Ee, ulaşım olmadığından Maltepe'si dediğimiz Posköy'ün üstündeki köyden buraya göç yapıyorlar.
Ha. Hı?
kırk yedi senesinde.
Ha.
Babam geliyor ilkin. Ondan sonra amcam geliyor arkasından hakkına diyor.
altmış birden geldi.
Arkadaşlar da aynı sülaleyi. Bunlar
Hasan amca, o Türk filmlerindeki toprak ağası dedikleri adam sen misin yoksa?
<laughs> hemen hemen saçlar sanki.
<laughs> Ay bir toprak ağasıyla mı karşılaştım ben? <laughs> Buralarda herkes toprak zengini değil mi?
Toprak zengini diye bir şey yok.
Toprakları çok diyelim.
Toprak olan var, olmayan da var. Geçimimiz iyi. Şimdi kötü değilsek yalan olur. Sağlığımız, sıhhatimiz iyi.
Mehmet amca dünya yansı umrunda değil.
Umurumda değil.
Sende yok mu?
Var. En büyük toprak ağası bu.
<laughs> Böyle mi?
Şimdi. Evet.
Ha.
Sen onun yaptığını aynı köyden gelip durursun.
O zaman Hasan amcamız zengin.
Evet.
Hep akmıştı.
Şimdi bunların hepsi de toprak.
Mehmet amcamız zengin.
Bunların hepsi de toprak ağalarının çocukları.
Hepsi, hepimize akmıştı.
Ha, toprak ağalarının çocukları.
Tabii, tabii.
Ben nereye düşmüşüm haberim yok ya.
Evet. Evet.
Ağaların tam da ortasına düşmüşüm ya.
Evet. Ha, adi adi ne olacak kızım, ha, görüyorsun evlerimizi. Ee, kendi geçimimizden, kendi aşımızdan, işimizden uğraşıyoruz yani.
Gel biz bunları satalım, bu toprakları. Gidelim İstanbul'a. Sana bir tane han alalım. Otur başında tıkır tıkır
Tamam.
Yok, biz onları işletemeyiz kızım.
paralarını ye.
İşletemeyiz kızım bunları biz.
Sen buraları bırakıp gidemezsin zaten.
Gidemeyiz.
Mahsus söyledim.
Evet.
Gidemeyiz.
Hasan amca, bu köye kim geldi? Neden geldi? Kaç kişi gelmiş? Kaç kişi gitmiş? Bu kahvede oturup her şeyi biliyorsunuz değil mi?
Oho! Zıngır zıngırdı bura.
O ne demek?
Yani ihtiyar çoktu yani.
Ha, ee.
Kalabalıktı bu köy. Şimdi kaç hane kaldı?
Ha.
Eskide burada seksen doksan hane çıkıyordu.
Mehmet amca ne oldu?
Şimdi bizler abi.
Dizlerin mi ağrıdı? Ay canım benim, tamam.
Yok.
Mehmet amcanın dizleri ağrıdı. Onu gönderdik.
Gönder.
E bir de yaşlı heyeti deyince bir zoruna gitti. Normal haliyle.
Yok canım ya, heyetinden şimdi zorunu gitmedi.
<laughs>
Zorunu gitmedi.
Gel Yılmaz amca gel. Bu köyde kaç kişi var, kaç kişi gelmiş, kaç kişi gitmiş. Her şeyden haberin var değil mi?
Biz buraya fazla yabancılık katmazdık. Bize olur, olurdum tabii.
Senin haberin olur mu gelen gidenden? Kim söylüyor sana?
Ha?
Eskiden bekçidin kızım bu.
Ha, <laughs> tam adamına soru sormuşum.
Bekçidin, her girdi, ha, girdiğini çıktığını o bekçilik yaptı, biz muhtarlık yaptık.
<laughs>
Ee, amcam geleni gideni tanır.
Ha.
Evet.
Peki sen bilir misin abi?
Bilirim. Ben zaten evde karşımda, karşıdaki ev benim.
Balkonda oturuyorsun akşama kadar gelen geçeni izliyorsun.
Ben buraya gireni çıkanı ondan sonra yerli mi yabancı mı ne yapıyor ne koyuyor onları hep araştırırız. Ondan sonra telefonlaşırız.
Peki nasıl yabancı olduğunu anlıyorsunuz?
Anlamamız kızım, şimdi sen yabancısın. Kusura bakma.
Ha, doğru.
Dışarıdan gelmesin. Ne aramaya geldin? Ne aramaya geldin?
Sen kimsin?
Kim aradın oğlum? Veya kızım?
İlk başta kimliğine, kimliğine alırım.
Evet, kimliklerine bakarız.
Yok ya.
Ha, ondan sonra ne konuşacaksa konuşur
<laughs>
Şimdi mesela bu arkadaş geldi, tanımıyor.
yahut gidemez bir yere.
Kimse sana kimliğini vermek zorunda değil ki.
Verir, niye vermiyorsun?
Ben bana sorsan vermem.
Sen, sen, sen gelmişsin İzmir'de, İstanbul'da.
Evet.
Ben vermiyorum.
Ne, ne, neycisin ne bileyim ben sana?
Ben kimliğimi vermiyorum.
Verirsin, benim elim geçti verme.
Aa, beni mi döveceksin?
Ha, tabii.
<laughs>
Bak şurada trafik vardır.
Bizim evler bile kilit.
Ha?
Elektriğe ben yakarım lambalara.
Tabii.
Ha.
Sabah kalkarım, söndürürüm. Elektrik,
Bütün köy Hasan amcadan soruluyor.
Tabii tabii tabii.
elektriğin bakımına ben bakarım.
Ah canım benim.
Suyun çapasını o kadar.
E, evin suylarına ben bakarım.
Ay kafana bir şey kondu Hasan amca. Bu çok
Konuşmasın.
Olsun bir şey
tehlikeli bir şey. Ah.
Şey
yapmaz, yapmaz, yapmaz.
Aa, çekirge.
kaçmaz o, kaçar.
Yapmaz kızım, yapmaz. Hiçbir şey yapmaz.
Bunlar da onları biz korkmayız.
Domuz vurmuş adama çekirge diyorum ben de ya Hasan amca ya. Gerçekten çok özür dilerim. Ama o çekirge bana konmasın
Ya
Yok yok, bir şey
gerçekten.
ya, ya korkma, korkma.
yapmaz. Hiç korkma sen.
Ya ya bu yana ben.
Yılan bile gelsin bir şey yapmaz.
Hasan amca yanımda niye korkuyorum ki ya? Değil mi beyler?
Yok, korkmaya gerek yok.
Gerekmez.
Aynen. Aslan gibi Hasan amcam var. Trafoları bile açıp kapatıyor. Daha ne yapsın? <laughs> Benden kimlik de istemedi.
Trafo buradadır.
İster köyün yaşlı heyeti deyin, İster istihbaratı deyin. Ne derseniz deyin. Köyün güvenliği amcalarımdan sorulur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.